Bizler bir yere gitmeyiz. Çünkü bir yerden gelmedik. Olduğumuz yerde doğal, saf, sonsuz mucizelerin yaratım alanının kendisiyiz. Bu yok edilemez ve bozulamaz. Yani bizler yok edilip bozulamayız. Bu sadece unutulur. Ve bizler derin bir sarhoşluk içinde unutkanlıkla savruluyoruz. O yüzden elimizdeki bizi uykuya daldıran her neyse bir kenara bırakmalıyız. Şimdi ya uyanıp hatırlayacağız ya da bu büyük fırsat elimizden kayıp gidecek. Felsefe, din, inanç, kuantum, akımlar, bütün bize ulaşmak isteyen cümlelere gerçekten önem verip hakikatimizi hatırlatacak çalışmalara yöneleceğiz. Hiçbir öğreti boşuna değildir. Bütün inanışlarda duanın gücü ve önemi anlatılır. Dua güçtür, kudrettir, en etkili silah ve hakikatini hissediştir. Bu güç ile en derinliklerimizdeki var edenin, kudretin seslenişini duyup hakikatimizi yaşar hale geleceğiz. Bildiklerimizi yaşamak için harekete geçmeliyiz. Nefes, meditasyon, dua, namaz, yöneliş, neyi biliyorsak ve hatta belki hepsini uygulamalıyız. Korkup panik olacak bir şey yok. Sadece bize sunulmuş kendi derinliklerimizi keşfetmek için muhteşem bir süreç var. Umarım değerlendirmek hepimize nasip olur. Sevgi ve saygılarımla.